Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Bugün de yeni bir Heap proje tanıtımında bulunacağız. En son on dört saat önce gemi temalı bir mining tanıtmıştık. Ondan bir gün önce yirmi dolar değerinde bir airdrop tanıtmıştık ki bu airdrop'tan da yirmi dolarımızı aldık. Siz de çok basit bir şekilde K Y C'sız, yani kimlik doğrulamasız yirmi dolarınızı alabilirsiniz. Ee, bunun kartını yukarıya koydum. yirmi dolar değerindeki airdrop kartı yukarıdan gidebilirsiniz diyelim. Şimdi gelelim e, pirotgame nokta ru sitesine. Bu sistem çok kez açılmış, çok kez yenilenmiş bir sistem. Hani bu sistem mantığını öğrenen öğrenmiştir. Şu an birinci günde diyor. Hani niye sıfırıncı günde değil diyen arkadaşlarımız için ise. Görüyorsunuz üç yüz sekiz, son yirmi dört saatte üç yüz sekiz, yani daha bugün açılan bir sistem. Birinci gününden başlamış. E, kayıt sayısıyla bugün gelen kayıtlı sayısı gördüğünüz gibi sisteme aynı diyelim arkadaşlar. E, evet dediğim gibi arkadaşlar, bu arada özür dilerim. Şimdi e, satın alımlar için şurada yazan değeri veriyor. Yaklaşık yüz bin yo. Şimdi bir, on, yüz, bin, on bin, evet. on bin satın alım için gümüş veriyor. Bunlar gümüşle çalışıyor bildiğiniz gibi. Hani yüz gümüş bir ruble. E, cayma için diyor. E, hani cayma bedeli olarak demiş. Buraya bir yüz vermiş. Burada bir rubleye tekabül ediyor. Hani bir ruble direkt buradan çekebiliyorsunuz. Hatta direkt çekmeyi sizin yanınıza deneyin. Muhtemelen para yatırmadan çekmek kapalı olması gerekiyor. En az on ruble dolduranlar için çekilebiliyor. Şimdi bizim satın alımlar için bize belli bir on bin vermiş. Buradan kahraman satın aldan bir kahraman satın alıp bunu işletebiliriz. Kahraman satın aldan ne alalım? yüz var, bin var, beş bin var, yirmi beş bin var. beş binden işte bir iki tane satın alırsak, şöyle iki tane satın aldık. on ruble buraya dolduracağım büyük ihtimal. Ee, şimdi bakıyorum, on ruble doldursak on ruble bin gümüşe denk geliyor. Onunla bir tane şundan alacağım. Hani olay bu. Hatta sizin yanında doldurum yapsak mı siteye? Ve hemen ben Payeer'imi açayım, geleyim. Evet arkadaşlar, Payeer'imi de açtım şu anda gördüğünüz gibi. Hemen nasıl dolduracağınızı da size göstereyim. Ee, yukarıya çıkıyoruz. Özür dilerim. Denge yenileme butonuna tıklıyoruz ve yatıracağımız, şuradan yatıracağımız değeri gireceğiz. Ee, döviz işlemleri falan yapabiliyorsunuz. Mesela ben on ruble yaptıracağım. on ruble de bana üç bin verecekmiş. Bakiyeyi tamamla diyorum. Evet diyor, gümüşü öde ve al butonuna tekrar tıkladığımda muhtemelen kendi A P K'leri var derken A P K'leri var arkadaşlar. Doğrudan Payeer'in sayfasına yönlendirdi. Buradan Payeer ruble olarak seçimi yaptım ve confirm butonuna tıkladım. Payment'in ödeme sayfasına, Payeer'in ödeme sayfasına yönlendiriliyorsunuz dedi. Şu anda evet on nokta on ruble sıfır nokta on ruble kesinti olarak şu anda ödememi gerçekleştirdim arkadaşlar. Şunu da şöyle kapatalım. Gördüğünüz gibi Payeer'ime hemen gelip sayfayı yenilediğimde on beş rublemin kaldığını göreceğim arkadaşlar. Hatta yenileyelim ve on beş rublem kaldı gördüğünüz gibi. Tekrar e, Pirot Game'e geri dönelim ve gördüğünüz gibi üç bin gümüş geldi. Şu anda şunu ödememi de alacağım. Hemen bir kahraman daha satın alayım. Ondan sonra üç bine beş bine var. Keşke beş binlik yatırsaydık. bir, iki, şu binlikten de üç tane alayım. Şöyle aldım arkadaşlar. Ve evet, gördüğünüz gibi bitti. Kayıtlı üç yüz on oldu bu arada. Sipariş ödemeye tekrar geldim. Şurada bana cayma için vereceği bir rubleyi de mesela örnek veriyorum, hemen çekeyim. Tekrar <laughs> Payeer'e girmemiz gerekecek. Payeer'i kapatmasaydım iyiydi. Geldim ve ödendi dedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Alt tarafta bonusları bulunmakta. Şu anda bir ruble ödeme almış olmam gerekiyor. Hemen balansım gelsin. on beş rublem vardı da aynı on altı olması lazım gördüğünüz gibi. Geçmişten de hemen kontrol edelim ve videoyu bitirelim. Gördüğünüz gibi bir sıfır nokta bir ruble kesintiyle geldi. Sistem bu kadar. Hemen kaydolun. Hemen salıyorum videoyu diyorum. Sizleri seviyorum. İyi günler, bol kazançlar.